Fotoğrafhane başladı. Bu hafta Fotoğrafhane'de Pera Müzesi'nde açılan retrospektif sergisiyle efsane fotoğrafçı Josef Koudelka'yı izleyebilirsiniz. İyi seyirler.
E, Koudelka kelimenin tam anlamıyla sıra dışı bir sanatçı, bir usta. Kendi sözleriyle de ifade ettiği gibi yaptığı her çalışmada sınırları zorlayan, sıradanlığı asla affetmeyen ve hep maksimumu arayan ve maksimuma ulaşmaya çalışan bir usta.
So what is the good, good photograph? I think good photograph. There's no definition. I think the good photograph is something different for everybody. What is good photograph for me is the one which you don't forget. It's going to get in your head and you can't get rid of it. And probably also the, the sign of the good photograph is the one which is with the time becoming better and better. It will be my definition.
Josef Koudelka on Ocak bin dokuz yüz otuz sekizde Çekoslovakya'da dünyaya geldi. Babasının bir arkadaşı onu fotoğrafla tanıştırır. Böylece bakelit bir fotoğraf makinesi kullanarak ailesinin ve arkadaşlarının fotoğraflarını çekmeye başlar. Prag Teknik Üniversitesi'nde mühendislik öğrenimi görür. bin dokuz yüz altmış birde Prag'daki Semafor Tiyatrosu'nda ilk sergisini açar. Çekoslovakya'da çingenelerin fotoğraflarını çekmeye başlar. Serbest fotoğrafçı olarak tiyatro dergisinde fotoğrafları yayımlanır. Prag ve Bratislava'da altı yıl uçak mühendisi olarak çalışır. Sonra tüm vaktini fotoğrafçılığa ayırmak için mühendislik görevinden ayrılır ve Koudelka'nın fotoğraf serüveni başlamış olur. Dünya fotoğraf klasikleri arasında yer alan çalışmalara imza atar. Koudelka, yaşamı boyunca projeleri ve fotoğrafa yaklaşımıyla pek çok üst düzey ödüle layık görüldü.
My last retrospective was in Mexico.
Uh, in two towns in Mexico, in Mexico City and uh, Monterrey, and it's probably the fourth retrospective which I did.
Bundan önce en son sergimi Meksika'da iki şehirde gerçekleştirdim ve o sergiler dördüncü retrospektifimdi. Bu tür sergiler fotoğrafçı için çok önemli.
Um, I think a retrospective for photography is very important uh, because uh, he can see what he did in his work, because usually in the retrospective you try to put everything what you did the best.
Bu tarz sergilerde kendisini ne şekilde yansıttığını görüyor. Çünkü retrospektifte yaptıklarınızın en iyisi olsun istiyorsunuz. Koudelka, Rus ordularının Prag işgalinde oradadır ve Çekoslovaklarla Sovyetler arasındaki çatışmaların, ayrıca bu çalkantılı dönem boyunca sokaklardaki gündelik yaşamın fotoğraflarını çeker. Prag'daki bin dokuz yüz altmış sekiz olaylarına ilişkin fotoğrafları gizlice ülke dışına çıkarılır ve Amerika Birleşik Devletleri'ne ulaşır. Magnum, Koudelka'nın adını vermeden fotoğrafların dağıtımını üstlenir ve bu fotoğraflar önde gelen uluslararası haber dergilerinin birçoğunda yayımlanır. Fotoğraflar isimsiz Çek fotoğrafçı olarak imzalanmıştır. Çünkü Koudelka isminin duyulup ailesinin bu fotoğraflar nedeniyle zarar görmesinden çekinir. Adı bilinmeyen bir Çek fotoğrafçının öyküsü Yabancı Basın Kulübü'nün Robert Capa Altın Madalyası ile ödüllendirilir. bin dokuz yüz yetmiş birde Magnum'a katılır. bin dokuz yüz altmış dokuz Ağustos'unda Londra'da geçici gösteri yapan Kapının Ardındaki Tiyatro ile birlikteydim.
You realize that uh, uh, some people have much less than you, and they can be happy.
Pazar sabahıydı. Fotoğraflar The Sunday Times magazinde yayınlanmıştı. Tiyatro ekibinin üyeleri fotoğrafları birbirlerine gösteriyorlardı.
Not all of them, of course, but uh, you don't, you don't need to like much.
Fotoğraflarımın yayınlandığını görüp de bana ait olduklarını söyleyememek tuhaf bir histi.
Sevgili sanatçımız Josef, İstanbul'a güzel anılarıyla ve yaşamıyla ilgili görseller getirdi. Sevgili dostlar, biliyorsunuz Josef, üç lekenin mimarı olarak kabul ediliyor fotoğraf dalında. Pek çok resmi üç nokta arasındaki düzlemin birleşerek ve yeniden oluşumlara dönen dünyasını anlatıyor bize. Her resmi bir küçük hikayeyi ama o küçük hikayenin içindeki de estetik kavramdaki üç lekeyi anlatıyor.
Koyu leke, orta leke ve açık leke üçgeninin en güzel mimarlarından biri dünyamızda. Bu serginin tadını bu anlamla görüyorum ben.
Ee, bence Koudelka şunu yapıyor. Bir kere dünya ile aramızda bir mesafe var. Yani biz varız ve gördüğümüz her şey var. Bunu sıfırlıyor bir kere. Yaptığı şey bu öncelikle. Bunu yapmak fotoğraf sanatı için belki temel bir, bir hal olabilir. Yani dünya ile aramızdaki ilişkiyi sıfırlamak gibi bir şey. Ama bu fotoğraflara şunu bak, baktığımız zaman böyle derinlemesine uzun uzun bir insanın aynı zamanda son elli yılında ne biriktirdiğini de görüyoruz. Yani dünya ile arasındaki ilişkiyi ne kadar yakınlaştırdığını ve uzaklaştırdığını da görüyoruz. Çünkü fotoğrafçılar biraz böyle düşünürler. Dünyaya bazen çok yakınlardır ve bazen çok uzaktılar.
Sanatçının bin dokuz yüz altmış iki bin dokuz yüz yetmiş yıllar arasında çekmiş olduğu Slovakya ve Romanya'da yaşayan Çingenelerin öteki dünyaları üstüne fotoğraflarından oluşan Çingeneler dizisinde yer alan fotoğraflar, Çingenelerin sadece etnik özellikleri, gelenekleri veya toplumsal alışkanlıkları değil, zamansız bir diyarın bohem yapısını da ortaya çıkarıyor. İlk olarak bin dokuz yüz yetmiş beş yılında New York'taki Modern Sanatlar Müzesi'nde sergilenen Çingeneler dizisi tartışmasız dünya fotoğraf klasikleri arasında haklı bir yere sahip.
Yani geniş açıyla alan derinliğinin çok güzel birleştiği, tamamen net gözüktüğü bir fotoğraf. E, fotoğraf işte açık kompozisyonla kapalı kompozisyon arasında bir yerde. Yani bütün objeleri gösteriyor. E, o yüzden bir kapalı, yani her şeyi bütünüyle gösteriyor. Kapalı kompozisyon konumunda ama gene de şu kemanın varlığı ve insanların fonda da devam ediyor olması böyle bir açık kompozisyon havası yapıyor. Şimdi e, bu fotoğrafa baktığınızda bu fotoğraf ister istemez bir satı yüzey fotoğrafı. Her ne kadar şu üç tane adamın belirli bir üçgen oluşturması da söz konusu olsa e, fotoğrafa baktığımızda e, bir satı oluşturuyor ve üç tane insan birbirinden çıkıyor. Bakın, biz insanları alan derinliğiyle çıkaramıyorsak eğer fotoğraftan başka mesela bir şeyle çıkarız. Burada meslekleriyle, kostümleriyle çıkıyorlar. Yani şöyle düşünün, beş yüz tane adam poz vermiş ama on sekiz tanesi futbolcu ve üzerinde forma var. Hiç alan derinliği yapmaya gerek yok. Renkliyse renkleriyle, e, siyah beyazsa da tonlarıyla, formaların tonlarıyla onlar öne çıkacaktır. Mesela o on bir kişi şöyle çapraz ya da on sekiz kişi dizilse onları hemen ayırt edebileceğiz. Yani bunu da şunun için e, söylüyorum. Buradaki şeyin bu üç tane adam, üçü de müzisyen olmasaydı nereden anlıyoruz? Üstündeki kostümleri, ceket, e, gömlek ve hepsinden daha önemlisi enstrümanları. Bir üçgen oluşturuyor ve fotoğrafta iki tane plan var. Ama bu planı dikkat ederseniz alan derinliğiyle ayırmamış. Biz çok kere alan derinliğiyle ayırırız. Her taraf net başka bir şeyle ayırmış. Nedir bu?
In fact, I was in Turkey photographing gypsies
Evet, Türk Çingenelerini de çok uzun zaman önce fotoğrafladım. Ama hiçbir fotoğrafı basmadım çünkü zamanım olmadı. İyi fotoğraflar olduklarını düşünmüyordum.
Ama Türkiye'de çingene uzmanı bir arkadaşımla üç hafta kaldım. Festival zamanı Edirne'de buluştuk ve İzmir'e kadar dolaştık.
But I was, I was here, in fact, I, I, I spent here about three weeks with